2021 yılına eser, umut dolu yeni bir yıla merhaba ey dünya insanları. 2021 yılımız altın yılımız olur inşallah. 2021 yılımız altın yılımız olur inşallah. Bitsin bu korona belası, dünyanın üstünden yok olsun. Bitsin bu korona belası, dünyanın üstünden yok olsun. Toparlansın toplumlar, kendilerini haslara döndürsünler. Toparlansın toplumlar, kendilerini haslara döndürsünler. Bir musibetten bin nasihat daha hayırlıdır. Bir musibetten bir nasihat daha hayırlıdır. Doğru sözlenen sözlerime, doğru söylenen sözlerime toplumlar kulaklarını versinler. Hayırlı yıllar, hayırlı seneler. Hayırlı yıllar, hayırlı seneler. Ey dünyanın neşeli, güzel insanları. Hayırlı yıllar, hayırlı seneler. Ey dünyanın güzel toplumları. Perişan kaldık hepimiz 2020 yılında. Güler yüzlerimiz inşallah 2021 yılında. Çıkmayan canlardan ümitler kesilmez. Çıkmayan canlardan ümitler kesilmez. Ey dünyanın neşeli, güzel insanları, güler yüzümüz inşallah, güler yüzlerimiz inşallah 2021 yılımızda. Hayırlı yıllar, hayırlı seneler. Hayırlı yıllar, hayırlı seneler. Ey dünyanın neşeli, güzel insanları, hayırlı yıllar, hayırlı seneler. Efsane Aşık söyledi bu sözlerini 2021 yılında. Benden sonra gelen aşıklar tarihten nasihat alsınlar. Benden sonra gelen aşıklar tarihten nasihat alsınlar. Dünyaya hor değil, güzel, mutlu baksınlar. Bir musibetten bir nasihat oluştu koronadan. Bir musibetten bir nasihat oluştu koronadan. Bütün dünyadaki insanlar bu hallerden hisse kapsınlar. Bütün dünyadaki insanlar bu hallerden hisse kapsınlar. İlacımız da geliyor inşallah. Bu koronavirüsünü de tarihe gömeceğiz. Gömeceğiz inşallah. Hayırlı yıllar, hayırlı seneler. Ey dünya toplumları, ey dünya insanları. 2021 yılımız inşallah olur altın yılımız. 2021 yılımız inşallah olur altın yılımız. Ey dünyanın güzel insanları, ey dünyanın güzel toplumları. Eyvallah. Seneye yine buluşmak üzere. Eyvallah.